Geleceğiz, acele etme. Geleceğiz onu.
Veli, flama arkaya geçecek. Bayrak önde.
Merhaba hocam, hoş geldin. Sağ ol hocam.
Çocuklar bayraklar öne geçecek. Bak oraya söylüyoruz. Takip edin.
Bayraklar oğlum gel. Gel gel hadi. Gel. Gel şöyle. Tamam kalk. Flama az geri çık. Oğlum şuraya geç, şu arkaya geç. Arkaya doğru şöyle kızım, arkaya doğru şöyle kızım. Şuraya doğru. Tamam mı? Şöyle arkaya.
Atatürk diyor ki, ben bin dokuz yüz on dokuz senesi Mayıs ayı içinde Samsun'a çıktığımda elimde hiçbir maddi kuvvet yoktu. Yalnız Türk milletinin asaletinde doğan ve benim vicdanımı dolduran yüksek ve manevi bir kuvvet vardı. İşte ben bu milli kuvvetle, bu Türk milletine güvenerek işe başladım.
Sayın Gençlik ve Spor İlçe Müdürüm, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, saygıdeğer misafirler, kıymetli öğrenciler. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Anadolu'da yeni Türk Devleti'nin fiilen temellerinin atıldığı gündür ve Türkiye Cumhuriyeti tarihimizin başlangıcıdır. Bugün atamızın manevi huzurunda on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz üçüncü yılı çelenk sunma töreni münasebetiyle toplanmış bulunmaktayız. Programı arz ediyorum. Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü çelenginin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Vakfıkebir Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü çelengini sunmak üzere Sayın Yunus Ali Civil'i davet ediyorum. Arz ederim.
Çık çık gel kızım, geriye gel biraz, geriye gel, geriye.
Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikal etmiş Türk büyükleri ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bütün kulüpler hazır ol. Bayrak flama. As. Dikkat.
Bayrak ama al.
Çelenk sunma törenimiz burada sona ermiştir. Programımız saat on otuzda Vakfıkebir Fen Lisesi Pansiyonu konferans salonunda devam edecektir. Arz ederim.
Kurcalarsan öyle olur.
Evet, yanımızda Vakfıkebir'in çok sevilen, yıllarca hizmet yapmış gazeteci Mehmet Alp var, Mehmet abi var. on dokuz Mayıs'la ilgili neler söylemek istersin Mehmet abi?
Merhabalar, herkese e, bayra- on dokuz Mayıs e, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. on dokuz Mayıs bir haykırışın simgesidir. Bir e, devletin, bir ulusun kurtuluş, kuruluş günüdür. Bu manada e, bizler için önemi e, çoktur. Ancak biz bunu gelecek nesillere bir türlü anlatamadığımız için gençlerin bunu anlamasına müsaade etmiyoruz. Onu gençlere biz e, bu devlet ne şekilde kurulmuştur, ne şekilde e, var olmuştur, bunu anlatmamız gerekiyor. Bu bağlamda da e, bizlerin e, bayağı bir e, mesafe kat etmesi gerekiyor. E, en güzelini yapmak durumundayız. Biz bir e, dünya e, devletlerinden çok farklı bir devletiz. Bu farklılığı da kullanmamız gerekiyor. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet, teşekkür ediyoruz Mehmet Bülent, Mehmet Alp gazeteci abimize. Şöyle devam edelim.
Şöyle, şöyle, şöyle devam ediyoruz. Yayınlarımıza değerli insanlar var Vakfıkebir'le alakalı. Sayın Başkanım, on dokuz Mayıs'la ilgili neler söylemek isteriz?
Kutlu olsun yüzüncü yıl dönümü. Böyle olmuyor bu işler. En güzel şekilde kutlayacağız. Yakındır o günler.
Geliyor gelmekte olan.
Evet. Neler on dokuz Mayıs'la ilgili neler söylemek?
Evet Aydın kardeşim, bak ne güzel gençlerimiz burada toplanmış.
Sayın Başkanım, Sayın bir saniye alacağım sizi Sayın.
Aydın Hocam.
Günümüzün ehemmiyetini konuşacak iki kişi bile bulamadık ya.
Ayrılmayın. Sayın Başkanım.
Böyle bir Mutluyuz, gururluyuz, onurluyuz.
Sayın Başkanım, on dokuz Mayıs'la ilgili
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yüzüncü yılını yaşıyoruz.
Gençlerimiz Atatürk'üne sahip çıkacak değil mi kızlar, değil mi çocuklar?
Ne mutlu bize bugünlere getirenlere, ne mutlu ülkemizi kuranlara, ne mutlu Türk'üm diyene.
Bu yapılan saygısızlığı da unutmayın.
teşekkür ediyoruz. Sayın Muhtarım.
Evet, çarşı muhtarı olarak e, on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramımızı kutluyorum.
Atatürk'ün buradaki bir anısını anlatmayın bile çok görüyorlar bizi.
Ama üzüntüm şudur, onu da burada vurgulamadan gidemeyeceğim. on bir yıldır coşkuyla kutladığımız on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı maalesef görüyorsunuz. Bugün yok, protokolde bak şimdi şu
Yağmurdan dolayı. Sayın Muhtarım. O işlere girmeyelim.
Onların
Sen, sen
şuna söyle, işe girme değil.
yağmuru her zaman yağıyor.
muhtarım
Taş yağsın
Şuna gireceğim.
lütfen.
Benim benim askeri bir personelim orada duruyor protokolde.
başlarına da rahat etsinler.
Diğerleri anılıyor. Adam ismi bile geçmiyor. Garnizon komutanı değil mi kendisi? Evet. Neden anılmıyor yani? Neden buranın siyasi vekilleri hiçbir on dokuz Mayıs bu ulusal bayramlara katılmıyor? Soruyorum sana şimdi. O konulara girmiyoruz. Sayın Aydın Hocam, sana soruyorum. Elini vicdana koy. Neden bu bayramlarda hiçbiri yok? Şimdi seneye seçim var. iki bin yirmi üç. Seneye on dokuz Mayıs'ta eğer buranın vekili gelip katılırsa buraya ben koymayacağım yani. Tepki göstereceğim. O benim doğal hakkım. Ben yerelim yani. Yazıktır, günahtır ya. Hangi bayramlara sahip çıkacağız? Ulusal bayramlarımıza sahip çıkmayıp neye sahip çıkacağız ya? Ya neredeyiz biz? Hangi ülkede yaşıyoruz? Ben vallahi vicdanen üzüntü duyuyorum. Çünkü maziye dönüyorum. Biz nasıl kutluyorduk o şey? Heyecanla kutluyorduk törenleri ya. Heyecanla. Stadyumlar doluyordu. Coşkuluyduk. Heyecanla kutluyorduk. Bugünlere mi geldik ya? Böyle bir olmaz, böyle bir merasim. Böyle bir tören olmaz yani. Yazıktır, günahtır. Ya İstiklal Marşı'nı bile okuyamadık. İstiklal Marşı'nı okuyamadık ya. Böyle mi organizasyon ya? Ben kınıyorum yani yetkilileri. Nedir bu? Protesto mudur? Bir şey çalışmıyor mikrofon. Ya yazıktır, günahtır. Herkese saygılarımı iletiyorum. Bu durumda susmayacağım. Asla susmadım. Bugünden sonra da susmayacağım. Gökhan Bahadır budur. Ben Türkiye'yi seviyorum. Gençliği seviyorum. Onlara sahip çıkmalıyız. Böylelikle sahip çıkamayız.
Peki, teşekkür ederim Sayın Muhtarım.
Saygılarımı iletiyorum sizlere.
Sağ ol, sağ ol. Evet, Vakfıkebir'de on dokuz Mayıs e, Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri tören başladı. Daha sonra e, belirtilen yerde devam edecek. Teşekkür ederiz.